Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi kalıbımın ön kısmını kumaşıma yerleştirdim. Çizgiler biraz silik de olsa gözüküyor. Kalıbımı bu şekilde ön bedeni bütün olarak çizdim kumaşıma. Şimdi iki kenardan da ölçü alıyorum. Bir kenardan daha uzun, bir kenardan daha kısa ölçü alıp yani 70'e 40 santim gibi bir ölçü alabilirsiniz. Uzun taraf 70 santim, koltuk altından alabilirsiniz. Kısa taraf 40 santim gibi. Sonra görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir çizgi çiziyorum ve kesiyorum. Bu ölçüyü siz ne kadar istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Hani o büzgülü parça nereden başlasın istiyorsanız o şekilde de ayarlayabilirsiniz. Benim yanlış hatırlamıyorsam, doğru hatırlıyorum diye düşünüyorum. <laughs> 70'e 40 santim olarak ayarlamıştım ben. Evet, şimdi ön parçamız görmüş olduğunuz gibi hazır. Şimdi asıl meselemize geliyoruz. Burayı Instagram sayfamda da daha açıklayıcı olması için açıkladım ve sabitledim. Şimdi bu kumaşımı aslında tam olarak açıkmış gibi düşünün. Ben burada ilk başta hata yapıyorum. Burada kumaşım ikiye katlı ama siz kumaşımın eninden full açık olduğunu düşünün. Bu şekilde ölçülerimizi alıyoruz. Mesela kısa tarafı koltuk altından 40 santim ölçmüştük ya. Tamamen boydan alt parçaya ne kadar kısım kalması gerekiyorsa onu hesaplıyoruz. Mesela benim elbisemin boyunun ben 130 santim, 135 santim olmasını istiyorum. Kalan santim kaçsa onu aşağıya doğru işaretliyorum. Aynı şekilde diğer kısımlardan da ölçülerimi alıyorum. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra şurada kumaşımın uzadığını düşünün. Uzun kısımdan doğru uzadığını düşünüyoruz ve Instagram'da da bunu anlatmaya çalıştım aslında. Oradan bakarsanız daha net anlarsınız. Oradan doğru kumaşımı uzunca kestim ben. Hani neredeyse eninin hepsini kullandım ve kestim. Şimdi ben burada hata yaptığım için kumaşı kestim. Bakın hata yaptım burada. Sonradan bunu düzelttim. Dediğim gibi yapıyorum. Kumaşın eninden bu şekilde bakın. Bu şekilde yerleştirdim. Yine ölçülerimi aldım. Şu son kısımdan kumaşımın eni bitene kadar boyunu da uzun bırakmaya çekinmeyin. Daha sonradan boyu uzun gelse bile onu kesip hizalayabiliyoruz. Şimdi kol kalıbımda görmüş olduğunuz gibi yerleştirdim. Şimdi bol kol olması için kenarlardan biraz santim verdim. Lastik takacağız kolumuza. Bu şekilde kolumu kesiyoruz.
Evet, şimdi elbisemin arka parçasını kesiyorum. Arka kalıbımı, kumaşımı ikiye katladım. Görmüş olduğunuz gibi yerleştiriyorum. Boyumun ölçüsünü alıyorum. Böyle görmüş olduğunuz gibi kumaş katından birazcık uzakta yerleştirdim. Hafif bir bolluk olmasını istediğim için. 1 santim ölçülerimizi alıyoruz. Bu arada kullandığım buradaki kalıp Esin'in diktikleri sayfasına ait olan bas kalıbım. Görmüş olduğunuz gibi bas kalıp üzerinden birçok model uygulaması yapılabiliyor. Evet, arka kalıbımızı da kestik. Evet, şimdi elbisemin sağlamasını yapıyorum burada. Bakın görmüş olduğunuz gibi büzgü parçamız bu şekilde hazır. Evet, kesmiş olduğumuz büzgü parçasını dikiş makinesinin en seyrek dikiş ayarında 1 santimden diktim. Daha sonrasında bu dikiş yerinden ipin bir tanesini tutup çekip büzdürüyorsunuz. Bu etek ucuna uygun şekilde yerleştirdim. Şöyle göstereyim. Yerleştirdim. Şimdi iğneledim. Görmüş olduğunuz gibi yüzü yüzüne bakacak şekilde. Şimdi 1 santimden dikeceğiz. Evet, şimdi pat yapımımıza geçiyoruz. Öncelikli olarak yaka kısmımın orta noktasını ben buldum. Orta noktasından bir çizgi çiziyoruz. Yani patınızın ne kadar olmasını istiyorsanız artı 2 santim. Ben 20 santim uzunluğunda istiyorum patımı. Artı 2 santim ekledim. 22 santimlik bir ölçü aldım. Burası 20 santime kadar olan kısım. Altını yani ne kadar uzatırsanız 2 santim en az uzatmamız gerekiyor. Daha sonra patımın eninin ne kadar olmasını istiyorsanız diyelim ki 3 santim, 1,5 santim bu tarafa, 1,5 santim bu tarafa veriyoruz. Ben 4 santimlik bir pat yapacağım. O yüzden 2 santim bu tarafa, 2 santim bu tarafa çizdim. Yani şurayı ölçtüğümüz zaman toplamda bu şekilde 4 santim çıkması gerekiyor. Buranın, yani patın bitmiş halinin şekli çıkması gerekiyor burada. Şimdi çizme kısımlarımız bu kadardı. Şimdi kalıbımızı keseceğiz.
Evet, pat kalıplarımı da bu şekilde, yani patlarımı da bu şekilde kestim. Bakın 4 santim patımın eninin genişliği, 1 santim de dikiş payı verdim. Bu şekilde iki parça kestim. 20 santimden uzun böyle aşağıya doğru uzattım. Yani şu an burası bir 24-25 santim kadar var. Şimdi bunu bu şekilde kestim. Bakın şurada çizgilerimiz vardı biliyorsunuz. Burayı çizmiştik. Şimdi bu verdiğimiz 1 santim pay çizgileri bu çizdiğimiz çizginin üstüne denk gelecek şekilde kumaşımıza yerleştiriyoruz. Aynı şekilde bu kalıbı da yine tam 1 santim çizgimize denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Şu an tek elde olduğu için zor oldu. Bu şekilde yerleştirdikten sonra şu hani yaptığımız şeyin sağlamasını yapmak amacıyla şöyle bakıyorum. Şurayı tam denk getirmeye çalışacağım. Şöyle ölçtüğümüz zaman aradaki mesafe, bu çizgiyle bu çizginin arasındaki mesafe 4 santimi sağlamak zorunda. 4 santim oluyorsa, yani patımızın genişliğinin ölçüsü ne kadarsa, işte 3,5 santim yaptıysanız 3,5 santimi şu aradaki mesafe sağlıyorsa doğru ilerliyoruz demektir. Şimdi çok kumaşım kaygan olduğu için bu şekilde gösteremedim. Tam yerleştirdikten sonra tekrar gösteririm. Yani dediğim gibi bu çizgilere denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. O şekilde yerleştirdikten sonra aradaki mesafenin patımızın genişliğinin ölçüsünde olması gerekiyor. Doğru yolda ilerleyebilmemiz için. Şimdi ben yerleştireceğim. Evet, bu şekilde yerleştirdim, iğneledim. Şu çizgimi buraya da çizdim yine. Bu bitiş çizgisini, 20 santim olan çizgiyi. Şimdi dikişimize başlıyoruz. Bu dikiş payının olduğu yerden güzelce bu bitiş noktasına kadar, önemli olan nokta bu iki tarafın bitiş dikişini aynı şekilde denk getirmek. Zaten buradan noktaları belirledik. Tam olarak aynı noktalardan bitirmemiz gerekiyor. Bu şekilde bitireceğiz. Evet, şimdi dikişlerimi yaptım. Şimdi bu ortadaki çizgiden keseceğim. Böyle yaklaşık dikişimin ucuna 2 santim kala burada duracağım. Çizdim ben burayı şimdi sizin için. Burada duracağım. Daha sonra buradan şu dikişime böyle 1 milim kala, dikişe kesmemeye çok dikkat edin. 1 milim kala duracağım. Aynı şekilde burada da dikişime şöyle geleceğim. 1 milim kala duracağım ve sonra çevireceğiz.
Evet, çevirdiğimiz zamanki görüntümüz de bu şekilde oluyor. Overlock'la ben şuralarını temizleyeceğim. Bu şekilde oluyor. Şimdi yapmamız gereken şey, bu şekilde çevirdikten sonra arka kısımda arkayı çevirdiğimiz zaman şurada üçgen kestiğimiz bir kısım vardı ve bu uzun kestiğimiz pat parçalarımız. Bu üçgen kısmını da içine alacak şekilde şuradan dibinden böyle bir dikiş yürütüyoruz. Ve patımızın görüntüsü bitmiş oluyor. Evet, şimdi arka kısımla ön kısmı omuzlardan birleştirmelerini yapıyoruz. Yüz yüzüne bakar şekilde kumaşlarımı koyuyorum. Omuzlardan 1 santimlik dikişlerimizi yapıyoruz. Evet, omuz dikişlerimi diktikten sonra kolumu yüzü yüzüne bakar şekilde yerleştirdim, iğneledim, diktim, overlock'unu da çektim. Şimdi kol ucundan başlayıp etek ucuna kadar birleştirmemizi yapıyoruz. Kol ucundan başlıyorum, etek ucuna kadar birleştirmesini yapacağım. Kol kısmına zaten lastik yapacağım. Yani şöyle büzgülü bir kol olacak. Evet, kol kısımlarının dikişini bu şekilde yaptım. Şöyle göstereyim. Şurada bir ufak açıklık bıraktım. O açıklıktan ince bir lastik geçirdim. Daha sonra buradaki dikişi tamamlayacağız. Lastiğimi geçirdim. Kol dikişlerim bitti. Şimdi yakayı göstereceğim. Yakaya biye parçası kestim. Böyle 4 santim eninde bir biye parçası kestim. Şimdi onu böyle yakamın dış yüzeyinden iğneledim. Şu baş kısımlarını da böyle içe doğru katladım. Şimdi böyle 1 santimden dikeceğim. Evet, daha sonra tekrardan 1 santimi içine alıp bu diktiğimiz yeri de içine alıp böyle dibinden dikiyoruz ve yakamız da bitmiş oluyor. Şu şekilde.